Merhabalar dostlarım. Yepyeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Aa, yanlış skill'den başladık. Aslında bu daha mı iyi acaba? Bir anda eridi sanki. Hadi bakalım. Jungle oynuyorum. En sevdiğim jungle Lee Sin. Red'den başladım. Neden? Çünkü direkt red, blue, tak 3 level. Aslında bir de kurtlar var. Tabi 1 dakika 25'e yetişmeye çalışıyorum biliyorsunuz ki. 1 dakika 25'te ne çıkıyor? Yampiri. Ve ben gidip de ikili koridorun yampirisini alırsam çok güzel olur. Bu yüzden 1 dakika 25'e yetişmeye çalışıyorum ki sanırım bayağı rahat yetiştim. Yardım etti ya sağ olsun Kenan. Normalde adama geçen el diyorum kardeşim yardım et. Tek alamaz mısın ak diyor. Nasıl? Ya işin ne oğlum? Gidip orada bekleyeceksin zaten. Manyak mısın nesin ya? Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Tam zamanında geldik. Baksana şuna. Benden kaçıyor ya. Nereye atsam oraya gidiyor.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Nasıl lan?
Rakip katledildi.
Canlar.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel. Biz de alırız. Büyük minyonları alacağım.
Alt kule saldırı altında.
5 olmak istiyorum. Ve
Geliyorum. Orta kule saldırı altında.
buradan flash atmama gerek. Aa, terbiyesiz.
Son nefesini verdi.
<laughs> Nasıl aldı beni ya? Neyse güzel. Her şeyini harca. Olamaz.
Orta kule saldırı altında.
Durum ne?
Rakip katledildi.
Yok, hasar vermeye geldim.
Rakip katledildi.
Sakin ol, sakin ol.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel, çok güzel. Devam. Devam, devam. Devam, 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 devam. Çok güzel farm yapıyoruz.
Korku zihnini bulandırır.
Ejder'e ne kadar kaldı acaba?
Sonsuz mücadele.
Rakip katledildi.
Orta kule saldırı altında.
Ejder'e 7 saniye kalmış. O zaman yoğunluğu alalım. Tabi. Hemen Ejder'e gidelim.
Ejder ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Geliyorum. Lütfen ölme. Allah kahretsin. Öldü. Öldü. Öldü mü? Güzel, ölmedi. Buraya bir tane hemen totem atalım. Çok güzel.
Bir rakibi katletti. 2'de 2.
Tertemiz.
Bir rakibi katletti.
Gel. Gel.
Geliyorum.
Aha. Burada bir tane master mı var?
Toplan. Geliyorum.
Yok. Devam. Adam aşağıdan kaçmış ya. Çok güzel. Çok güzel. 680 vuruyor çarpım.
Kule saldırı altında.
Çarpı atamadım lan. Sakin olun.
Takımından biri katledildi.
Flash'ını aldık itin.
Alt kule saldırı altında.
Tamam, sorun yok.
Geri çekil.
Geri çekilelim.
Takımından biri katledildi.
Master gelir mi? Gelmedi.
Katledildi. Geri çekil. Katledildi. Takımından biri katledildi.
Hemen keselim. Geri dönüp direkt zırh çizmesini bitireceğim. Vay şerefsiz.
Geliyorum.
Geliyorum geliyorum.
Tehlike.
Ne yapıyorsun sen? Tertemiz. İşte skor böyle alınır. Al kardeşim.
Alameti ortaya çıktı.
Buradan direkt Zed'e gideceğim. Hasar yemek istemiyorum.
Geri çekil. Geri çekil.
Ah be.
Aman verme.
Güzel. Güzel. En azından güzel diyelim. Fakat kill verdin. Neyse diyelim bakalım. Şimdi bizde bir tane ejder var. En sevdiğim ejder bizde. Alev kadar hasar masar bir şey vermiyor ama ben çok seviyorum. Hareket hızı veriyor. Uçuyorsun ya. Çatışma dışı. Fena.
Vadinin alametine saldır. Rakip takım vadinin alametini katletti. Geliyorum.
Bir rakibi katletti. Orta kule saldırı altında. Geri çekil.
Ah be. Tertemiz. Eyvallah. Çok güzel. Hemen üste gideceğim buradan. Üste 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 üste. Aha aha aha.
Rakip katledildi.
Aha. Gel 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 gel.
Geliyorum. Başla. Son nefesini verdi.
Alın.
Rakip tehlikeli.
Hayda.
Seriye bağladı.
Ya aga.
Katledildi.
Şu şansa bak. Geldiğimi mi oğlum beni mi izliyorsunuz lan?
Rakip aman vermiyor.
Neyse oğlum siz bekleyin. Güzel kill aldırttım. Şunu dışarı doğru atacağım.
Orta kule saldırı altında.
Oradan ADC'yi almak gerek.
Geri çekil. Ejder ortaya çıktı. Rakip durdurulamıyor. Rakip ikiledi. Rakip ezip geçiyor. Bir rakibi katletti.
Ah be.
Son nefesini verdi.
Bir tane yetenek daha bassam alırdım biliyor musun?
Rakip katledildi.
Neyse. Aldılar mı? Sanırım alamadılar. Neyse Z ama Z öldü. Yok ölmemiş. Yasuo diyecektim. Tamam güzel.
Geliyorum.
Strak çıkacağım. Strak lazım. Karşıda zaten büyücü yok. Bir tane Gragas var.
Rakip katledildi.
O da düşmüş durumda. Tamam geliyorum.
2'de 2. Geliyorum.
Direkt ejder'e gelelim.
Ejder'e saldır. Buraya kadar.
Tamam oğlum yanlış yeteneğe bastım. Gidelim. Toplan toplan.
Başla.
Ama bana gelmeniz lazım. Neyse. Sorun yok.
Ejder'e saldır. Başla.
Çok güzel. Güzel geri çekin.
Çekil.
Çaldırdık.
Çekil. Geri çekil.
Anam anam anam.
Rakip katledildi.
Aha Zed bana geliyor.
Son nefesini verdi.
Ah be. <laughs> Gördüm ama kaçamadım. Saldırın. Ulti yok. Çok güzel.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Ne yapıyorsun lan 3 kişinin arasında? Tamam Master. Çok güzel. Master öldü. Braum zaten öldü. Kule altı yaparlarsa Gragas'ı da alırlar.
2'de 2. Durdurulamıyor.
Ne yaptı lan o? Hortumuyla beraber şeyin içine atladı. Mid şu an fena açılır aslında ama dur bakalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hem çılgınlar gibi. Şimdi kaçacağım.
Rakip katledildi.
Açacağım. Midi ittireceğim.
2'de 2. Seriye bağladı.
Devam. Devam, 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 devam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bunları ziyan ederim.
Geliyorum.
Geliyorum.
Bir rakibi katletti.
Gayet güzel. Bombalarına kaldık ya.
Rakip katledildi.
Kaçacağım geri. Geri gideceğim yani, kaçacağım derken. Strike'dan sonra zaten direkt koruyucu çıkacağım.
Takımından biri katledildi.
Melek. Hayda Yasuo. Ne yapıyorsun Yasuo? Hayda Yasuo 50 kişinin arasına daldı hacım. Güzel. Bunu alalım. Lazım olur. Güzel. Buraya bir görüş atacağım. Direkt.
Aman vermiyor.
Güzel attım ama.
2'de 2.
Tertemiz. Tertemiz.
Durdurulamıyor. Geliyorum. Takımından barona saldırdı. Toplan. Toplan. Barona saldır. Takımından biri. Barona bir rakibi katletti. Buraya kadar. Geri çekil.
Güzel aldık onda da.
Geri çekil.
Barona dalamayız ki kanka.
Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Üst kule saldırı rakip ikiledi.
Aa, niye geri döndüm ki?
Rakip aman vermiyor.
Hadi ya. Al bari onu.
Rakip katledildi.
İyi bari.
Buraya kadar.
Beni yok etti ya. Bunun üstüne çivili mi çıksam acaba? Kill almamız lazım.
Başla. Başla. Takımın ejderi katletti. Geri çekil. Rakip katledildi. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Barona girmemiz lazım.
Saldır.
Rakip katledildi. 2'de 2.
Tamam. Açalım.
Seriye bağladı.
Aç.
Rakibin kulesi
Aç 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 aç. Bitti. Bitti bitti. Bitti bitti bitti.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil. Geri çekil. Aman vermiyor. Geri çek. Geri çekil.
Aynen öyle. Easy game diyorsun da bitmedi ki kanka.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aç kaçacağım. Aç gözlülük yapıyorum. Ah be.
Son nefesini verdi.
Neyse. Bana.
Barona saldır.
Barona saldıralım.
Barona saldır.
Bana.
Geliyorum.
Yok, yanlışlıkla bastım da.
Geliyorum. Rakip takım Baron başla katletti.
Yapacak hiçbir şey yok. Tek başımayım.
Bir rakibi katletti.
Temiz.
2'de 2.
Temiz.
Bir rakibi katletti.
Hemen bas lan bas. Bas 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 bas. Bas ulan şuradan.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
O zaten gitti.
Rakip katledildi.
Bir, bir bitti. Oyun bitti. Temiz. Baronu kaptırdık da iyi ki dalmadık bak. Harbi diyorum.
Zafer.
Dalsaydık biz de her türlü giderdik biz de. Of, çok güzel maç aldık. Lee Sin'e sardım bu aralar ya. Başka hero alamıyoruz ya. Ormancı kalıyor tek yani.
Evet. Şu anda bakıyorum. MVP'yi kardeşim eşe vermiş. 17-10 gitmişim. Çok ölmüşüm. Yalnız Canon Ashe ve ben içinden geçmişiz ya. Bu arada Blitz'i tebrik etmek lazım. Ashe'i o kastırdı da Yasuo gerçekten plat tek oydu. Fena fitledi ya. Ya fitlemedi de. Neyse şöyle hasarlarımızı vesaire gösterelim. Dostlar videoyu beğendiyseniz, bu arada videonun sonu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Lütfen yorumlarda buluşalım. Fikir, seri vesaire bana önerin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
These bitches love Sosa.